Kardeşler, büyüklerimiz, alimlerimiz şunu söylemişler. Demişler ki, kişi bazen Allah'a yaptığı amellerle yaklaştığını zanneder ama Allah'tan uzaklaştığının farkında değildir. İki şeyle kişi Allah'tan uzaklaşır. Ama kendi kendine şunu düşünür, der ki ben belki bu yaptığım amellerle Allah'a yaklaşıyorum fakat o Allah'a yaklaşmaz, Allah'tan uzaklaşır. Onlardan bir tanesi nafileleri farzın önüne geçirerek, yani en önde normalde farz geliyor, sonra vacip geliyor, sonra sünnet geliyor, sonra müstahap geliyor, sonra mübah geliyor. Ama şeytan bakar ki bu insanı ibadetten alıkoyamıyor. İbadetten ilk önce alıkoymaya çalışır. Bakar ki ibadet konusunda onunla baş edemiyor. Sonra o ibadette yerleri değiştirir. Farza daha fazla değer vermesi gerekirken sünnete onu yönlendirir, müstahaba onu yönlendirir ki onun sevabı azalsın, tam olarak bir dereceye ulaşamasın diye. İşte kişi iki şeyle Allah'a yaklaştığını zanneder ama fakat Allah'tan uzaklaştığının farkında değildir. Onlardan bir tanesi sünnetleri farzların önüne geçirerek kişi ne yapar? Allah'tan uzaklaşır. Onlardan ikincisi ise zahirine, dışına çok değer verir ama kalbine değer vermez. Halbuki Rabbimiz kalbe bakıyor. İnsanın şekline, şimalına, boyuna, posuna, rengine, ırkına bakmıyor. Allahu Teala sadece bizim kalbimize bakıyor. Selim bir kalple Rabbimize yaklaştığımız zaman büyük mükafatlarla karşılaşırız. Ama bizler daha çok zahirimize bakıyoruz, dışımıza bakıyoruz, kalıbımıza bakıyoruz. Kalıbımızı, şeklimizi renklerle renklendiriyoruz ama kalbimiz günahlarla kömür gibi oluyor. Onun için kişi kendi kalbine daha fazla değer vermesi gerekirken kendi dışına değer vererek ne oluyor? Kişi Allah'tan uzaklaşıyor. İki şey insanı Allah'tan uzaklaşı, uzaklaştırır. Bunlardan bir tanesi farzları ne yapar? Ön planda tutması gerekirken arka plana atar. Sünnetleri ön plana çıkarır, nafileleri ön plana çıkarır, müstehapları ön plana çıkarır. Asıl ön plana çıkarması gereken şeyi ön plana çıkarmaz. Aynı şekilde en fazla haramlardan kaçması gerekirken haramların içinde olup sünnetlerle kendini oyalamaya çalışır. Bir ikincisi en fazla kalbine değer vermesi gerekirken kalbine değer vermez, zahirine değer verir. Bu şekilde Allah'tan uzaklaşır. Sellu alel Habib sallallahu ala Muhammed.